Evet, Bakara suresinin son ayetlerinde Allah ne buyuruyordu? Amener Resulü bima unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun. Allah'ın Resulü kendisine indirilene iman etti, müminler de. Müminler de onun iman ettiği gibi iman etti. Onun gibi iman edince iman makbuldür. İman doğrudur. Kendi hayaline göre değil. Evet, Allah gazap eder, bunu biliyoruz. Allah azap eder, bunu biliyoruz. Allah sever, bunu biliyoruz. Allah küser, darılır, bunu biliyoruz. Allah söylüyor. Evet.